Dur şimdi. Arkana bakma.
Peki, arkamı dönmeyeceğim.
Fakat Knoxy'nin annesi başka bir adamla öpüşüyor.
Ne? Onu öldüreceğim.
Kaybettin. Hoşça kal aptal.
Neden onu yasakladınız?
Sadece kocam yaşamayı hak ediyor. Arkasına dönmeyen benim kocam olacak.
O zaman arkamı dönmeyeceğim.
Aman tanrım, köyde netherite kazmalar yağıyor.
Umurumda değil. Zaten bir tane var.
Çok kötü. Noob az önce seninkini sandıktan aldı.
Bu doğru olamaz. Bunun için fazla aptal.
Ace, herkese senden daha güçlü olduğunu söylüyor.
Bu bir yalan. Klavye bağlantısını kesmem gerekecek ki hayatta kalayım.
Of, gerçekten geri dönmeyeceksin. Hadi bir sonrakine gidelim.
Asla arkama dönmeyeceğim.
Ama oyun bilgisayarın yanıyor.
Bakmayacağım. Laboratuvarda başka birçok bilgisayarım var.
Aman tanrım, altıncı yedinci seni korkutmaya geldi.
O çirkin adamdan korkmuyorum.
Laboratuvarınızı işgal ediyorlar.
Sorun değil. Oraya tuzaklar kurdum.
Noob buraya geliyor.
Bana bir sarıl, nerd. Ah! Benden uzak dur gaz makinesi.
Ciddi misin? Arkanda altı yedi olması sorun değil. Ama Noob değil mi?
Bu koku beni yarına kadar hasta edecek.
Sana yardım edeceğim. Yasaklı.
Zavallı inek.
Bu arada sıradaki sensin.
Artık evlenemez miyiz? Beni hiçbir şey geri döndüremez.
Ailen arkanda. Sarılmak istiyorlar.
Yok ya, sadece sana sarılmak istiyorum.
Ebisaca'yı evlat ediniyorlar.
Onlar için iyi oldu, ilerlediler.
Tamam, eğer bu sizi döndürüp baktırmadıysa hiçbir şey yapamaz.
Sanırım bu evlenebileceğimiz anlamına geliyor değil mi?
Şey, sanırım...
Onunla evlenemezsin. Daha akıllı birini hak ediyorsun. Beğen beni.
Göster bana ne kadar zeki olduğunu. Hadi doğru seç ya da öl. Ah hayır, ölmek istemiyorum. K-pop Demon Hunters'taki en büyük kötü karakter kimdir? Grima mı yoksa Joker mi?
Tabii ki Joker. O gerçekten tehlikeli.
Sadece deli ve aptal bir kişi Joker'i seçer.
Bu kesinlikle Guima. Ben Cino ile gideceğim. Bu konuyu bilir.
Ben de.
Doğru cevap. Guima. Geri kalanları doğru yapmalısın nerd. İkinci tur. Hangi maden daha değerli? Avaritia mı yoksa Netherite mi?
Avaritya'nın ne olduğunu bile bilmiyorum ama Netherite en değerli olanıdır. Ne? Avaritia çok daha değerli.
Nerd, noob kadar aptal oluyorsun.
Hey, ben aptal değilim. Bunu kanıtlamak için Avaritia'yı seçiyorum.
Bunu ben seçtiğim için seçiyorsun değil mi?
Evet.
Sizinle gelirim.
Ve doğru cevap Avaritia. En iyi Roblox oyunu hangisi? Etkilemek için giyin veya I T kızı.
Benim gibi yakışıklı bir adam cevabı biliyor.
Hmm, yakışıklı değilsin ama bence haklısın.
Her gün oynuyorum, en iyisi.
Bence hepimiz hemfikiriz.
Ve haklısın. Hangisi daha ağır? İki katlı bir ev mi yoksa nerd mi?
Ha ha ha. Ne komik. Tabii ki ev.
Bu sefer Ace haklı. Tüm saygımla nerd bir tavuktur. Ben evi seçiyorum.
Katılıyorum.
Ben çok daha ağırım, çok kaslıyım. Hazırlan RUMİ, evleniyoruz.
Böyle düşünmüyorum. Ev daha ağır.
Onunla evlenecek olan benim.
Sonraki zor. Ne daha çok acıtır? Beş Earth tarafından ezilmek mi yoksa Noob'un gazını koklamak mı?
Dürüst olmam gerekirse gazım kötü kokuyor.
O kokudan neredeyse ölüyordum.
Test ettim. Örs çok daha fazla acıtıyor.
Hiç hissetmedim ama korkunç olduğunu hayal ediyorum.
Cevap nedir?
Noob'un osuru. Nerd, hiç de zeki değilsin. Her şeyi yanlış anladın. Noob'dan daha aptalsın. Aptal birisiyle evlenmiyorum.
En zekisi benim. Hatta hikayelerde anlatabilirim.
Gerçekten mi? En iyi korkunç hikayeyi duymak istiyorum.
Ben önce gideceğim. Bir gün Bodrum'da ayak sesleri duydum ve bundan sonra biri kapımı çaldı. Sordum, kim o? Ve o ben ölmem diye yanıtladı.
Kimdi o?
Sadece pizza teslimatçısıydı. Beni kandırıyordu.
Ve Bodrum'daki ayak izleri kime aitti?
Hiçbir fikrim yok. Sadece pizzamı yemek istedim.
Yuh,
Benimki kazanacak. Dün bir gösteriye hazırlanıyordum. Ben vardığımda çocuklar Mystery ve Baby Sacı Altın şarkısını söylerken ve dans ederken.
Sorunu anlamadım.
O şarkı bizim değil ve aklımıza takılıyor. Müziği durdurmaya çalıştım ama sonunda ters çalmaya başladı.
Gerçekten iyi.
Bu saçma hikayeleri anlatmayı bırak. Dün gece uyandım ve yatağım tamamen pislik içindeydi. Ama duş almaya gittiğimde zaten temizdim.
Peki sonra ne oldu?
O dışkı bana ait değildi.
Tamam, bu korkutucuydu. Korkunç hikayem bir kabustu. Hepiniz benimle korkacaksınız. Aurora ile evlenmiştim diye rüya gördüm.
Bizim üç çocuğumuz vardı. Tıpkı Knoxy gibi.
Benimki çok korkutucu. Bir gün Aurora'nın odasına gizlice girdim.
Ama gecenin ortasında
dolaptan bir ses geldiğini duydum. Açtığımda dolabın içinde uyuyan Aurora'yı gördüm.
Aman tanrım, o zaman yatakta kim uyuyordu?
Bilmiyorum. Arkama bakmadan kaçtım.
Hmm, benimki daha iyiydi değil mi?
Hayır. Seninki berbattı. Hoşça kal noob. Şimdi kocamdan en iyi merdiveni yapmasını istiyorum.
Neden bir merdiven istiyorsun?
Çünkü eski erkek arkadaşım evime ulaşmam için bana berbat bir tane yaptı.
Eski bir erkek arkadaşın mı var?
Önemli değil.
En yakışıklı olan önce gider. Senin gibi bir hanımefendiye bir Cinderella merdiveni yakışır.
Güzel olduğunu kabul ediyorum ama sadece bir aptal merdivenleri tamamen buzdan yapardı.
Süper güvenli bir beton merdiven ne dersin?
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? O çakıl, sen aptal tavuk. Yerçekimi düşmesine neden olacak. Bak, eğer tırmanırsam ne olur?
Katılabilir miyim? Ee? Benimkini beğeneceksin. Basit. Normal bir merdiven yanlış gitmez.
İsa, bak ne olabilir?
Onu senin için öldürebilirim.
Senin ölçünde birini arasan iyi olur.
Ben senin kocan olacağım.
Kızlar pembe sever değil mi? Daha güzel görünmesi için yapraklar. Burada koruma ekleyeceğim. Böylece düşmezsin.
Bu pembe merdiven hakkında ne düşünüyorsun canım?
Ah, çok sevimli. Eğer nefret etmeseydim böyle derdim. Pembe renk sevmiyorum.
Sakin ol minik kedi.
Bana merdiveni var mı?
Tabii ki.
Önce bu kuvars bloklarını yerleştireceğim ve alttakini kıracağım.
Biraz daha uzun istiyorum. Biraz daha yap.
Bana bırak. Şimdi her bloğa yapışkan pistonlar koyuyorum. Ve buraya bir redstone hattı. Ön tarafta kuvars merdivenler. Bazı ters basamaklar yukarıda. Ve şimdi buraya bir kuvars duvar. Hepsi bitti.
Ama merdiven nerede ki? Aptal.
Kolu çekin ve sihir olacak.
Wow, bu harika.
Çok daha iyi yapardım.
Ama denedin ve berbattı. Zaten güçlü erkekleri sevmem. Sen benim kocam olmayacaksın. Asla.
Haha, o adamın kazanması imkansızdı.
Dikkat et Knoxy. O burada olmasaydı elenmiştin.
Onunla evleneceğim.
Bekle, bu neydi?
Ne oldu?
Ben kelim.
Ne korkunç bir şey.
Hoşlanmadın mı?
Şey, çok beğendim.
Aman tanrım, bunu sana kim yaptı?
Bilmiyorum. Çok hızlıydı. Bu saçıma bunu kimin yaptığını öğrenmem lazım.
Ben değildim RUMİ. Söz veriyorum.
Sana güvenmiyorum Ace. Bana cebinizde ne olduğunu gösterin.
Aa, ama gerek yok.
Şimdi.
Tamam tamam bak. Bende bir futbol topu var.
Ve sana vermek için bir oyuncak ayı.
Orada başka bir şey var.
Bu bir iç çamaşırı ama yemin ederim benim değil.
Peki neden üzerinde Ace'in yazıyor?
Hepinizden nefret ediyorum. Ama lütfen kimseye söyleme.
Kesinlikle söyleyeceğim haha.
Peki. Bundan sonra senin olmadığını kabul edeceğim. Ya sen Gino?
E, ben...
Sana aşığım. Asla bunu yapmam. Ama aslında o küçük kel kafayı beğendim.
Hmm, Bilmiyorum. Hey, beni oyalamaya çalışıyorsun. Ceplerinde ne var? Göster.
Şey, birkaç şeyim var. Şeytani bir balta. Ölümcül iksirler. Ve tabii ki senin için bir çiçek.
Kocaman bir cebim mi var? Hu!
Bende birçok dev şey var.
En iyi.
Sana olan aşkım.
Tamam, sana inanıyorum. Ve şimdi Knoxy, orada ne saklıyorsun?
Şey, hiçbir şey. Sadece bir kazma. Ve bir araba.
Yalancı. Ne yaptığını gördüm.
Sen miydin?
Artık seninle bir şansım olmadığını biliyorum ve sinirlendim. Üzgünüm.
Özür dilemenize gerek yok.
Neden?
Çünkü ben beğendim. Gerçekten çok beğendim.
En iyi.
Görünüşümü değiştirmek istiyordum ve bunu sen yaptın. Teşekkür ederim. Şimdi kazanıyorsun. Sanırım kocam olacaksın ve...
Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Yani... Hadi final yarışmasına gidelim. Kim kalbimi çaldı? Beni gerçekten seven kişiyle evleneceğim.
Seni seviyorum RUMİ.
Vazgeç ondan dostum. Zaten işini yaptın. Onu kel yaptın.
Ben her zaman sana aşık oldum. Evlenebilir miyiz?
Hmm, bilmiyorum. Ve Aurora?
Boş ver onu.
Senin için dünyadaki her iblisi öldürürdüm.
Görelim bakalım Knoxy, kalbini göster.
İşte RUMİ, hepsi senin.
Sen benim için doğru adam değilsin ama arkadaş olabiliriz.
Gerçekten mi? Sabırsızlanıyorum.
Peki hanginiz bana aşık?
Ben. Diğerleri hiç şansları yok. Ve biliyorsun Minecraft'taki en yakışıklı, en alfa ve en komik adam benim. Değil mi?
Sen tam tersisin.
Sus, kuaför.
Hey!
Tamam dur. Aslında seninle evlenmek isteyebilirim. Benim için ne yaparsın?
Senin için her şey. Bütün canavarları öldürürüm. İstediğin elmasları çalarım. Ve birisine senin için yiyecek getirmesini söylerdim.
Senden rica etsem hırsızlığı bırakır mısın?
Hmm. Sanırım öyle değil. Bu benim bir parçam. Ve iki kız arkadaşım olacak. Bu sorun olur mu?
Hmm, sevimlisin. Sanırım bunu görmezden gelebilirim.
Harika.
Tamam, bana kalbini göster Ace. Yalan söyledin Ace. Senin kadar çirkin, kibirli ve sinir bozucu bir kızı hak ediyorsun. Senin gibi bir kızı sevmeyi bilmiyorsun. Defol buradan!
Hayır RUMİ lütfen. Sana yalvarıyorum. Bunu bana yapma.
Biz asla bir çift olmayacağız. Şimdi sıra sende Cino.
RUMİ, kalbim sadece senin. Yaptığım her şarkı senin hakkında. Senin için her şeyi yaparım.
Hatta kel kabak mı?
E, evet, ne istersen sadece sor. Bir yolunu bulup şeytan olmaktan çıkabilirim.
Hadi bakalım bu doğru mu? Jinu, hadi birlikte küçük şeytanlar yapalım. Jinu ile evlenmeli miyim?